Yunanistan'ın provokasyonlarına ve kışkırtmalarına çok net cevap verdi. Bir yerden destek bekliyorsanız o dağlara kar yağdı. Haberiniz olsun. Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Haberiniz olsun.
Önce haddini bileceksin ya. Haddini bil. E neyinize güveniyorsunuz ya? Hani bir yerlerden size gene destekler gelecek. Buna mı güveniyorsun? Türkiye dimdik ayaktadır, yerindedir ve gereğini de gerektiği zaman yapmasını bilir.
AK Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in tutumuna dikkat çekerek, "Önce haddini bil. Bu şekilde gitmesi halinde masaya oturamayız. Neyinize güveniyorsunuz? Güvendiğin dağlara kar yağdı kar. Çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın," dedi. Erdoğan, Kıbrıs meselesinde de iki devletli çözümden başka bir seçenek kalmadığını kaydetti. AK Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'e tepki göstererek Kıbrıs kriziyle ilgili son sözünü söyledi. Kıbrıs meselesi Türk ve Kıbrıs halklarının ortak davasıdır. Tüm çabalara rağmen kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüme kavuşturulamadı. Türk tezinin yerel özerklik şeklinde ortaya konduğu görüşmeler bin dokuz yüz yetmiş bir sonuna kadar sürdü. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte yaşanan Rum-Yunan darbesiyle son buldu. Kıbrıslı kardeşlerimizin can güvenliğini sağlamak için gerçekleştirdiğimiz Barış Harekatı ve Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. bin dokuz yüz altmışlarda Kıbrıs Türk tarafına otonomi tanımayan Rumlardır. bin dokuz yüz yetmişlerde iki toplumlu federasyonu kabul etmeyen yine Rumlardı. Amaçları bu süreçte Kıbrıs Türk tarafının elde edebileceği hakları üye olmadığı Avrupa Birliği içinde aşındırarak adayı tek başlarına yönetmekti. İşte bunlar tek millet. Hiçbir zaman sözlerinde durmadılar. Bundan sonra da durmayacaklar. Ben açıklama yapıyorum. Mitsotakis'le görüşebilirim diyorum. O meydan okuyor. İstikşafi konuşmalar başlasın dedik. Şimdi Atina'da yapılacaktı. Mitsotakis meydan okudu. Sen meydan okuduktan sonra seninle nasıl bir araya gelelim? Önce haddini bileceksin. Sende barış arayışı varsa sen de haddini bil. Meydan okuma. Masadan kaçtın, biz masadaydık. Bu şekilde gitmesi halinde biz senin masaya oturamayız. Neyinize güveniyorsunuz? Eğer bir yerlerden destek geleceğine inanıyorsanız yanılıyorsunuz. Türkiye yerindedir. Gereğini yapmasını da bilir. Bak sen bazı dağlara güveniyorsun. O güvendiğin dağlara kar yağdı. Hiçbirinden fayda gelmez. Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın.
Kıbrıs Türklerinin yarım asırdır adada süren çözümsüzlüğün mağduru olmasına daha fazla izin vermeyeceğimizi tüm dünya bilmelidir. Adalarda yaptıklarınız ortada. Neyinize güveniyorsunuz? Hani bir yerlerden size gene destekler gelecek. Buna mı güveniyorsunuz? Eğer buna güveniyorsanız yanılıyorsunuz. Nereden ne gelirse gelsin. Şunu bilin ki Türkiye dimdik ayaktadır, yerindedir ve gereğini de gerektiği zaman yapmasını bilir. Adadaki Türk toplumunu yok sayan Rum ve Yunan zihniyetinin elli yıldır müzakereleri başarısızlığa mahkum etmesi karşısında eski çözüm formüllerini tekrar konuşmanın anlamı kalmamıştır. Kıbrıs meselesi yeni dönemin ruhuna uygun bir şekilde artık çözüm odaklı bir anlayışla ele alınmalıdır. İki devletli çözümden başka Kıbrıs'ta çözüm yolu kalmamıştır. İster kabul edersiniz, ister etmezsiniz. Türk tarafına uygulanan ambargoları ağırlaştırarak sürdürüyorlar. Daha fazla izin vermeyeceğimizi tüm dünya bilmelidir. Bugün Fuat Bey'le beraber Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidiyor ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde geniş bir çalışmayı başlatacağız. Süratle de bu çalışmalarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yeniden ayağa kaldıracağız. Maraş'tan Dipkarpaz'a kadar Ulaştırma Bakanlığımız içinde olacak. Burada yoğun bir çalışma içine gireceğiz. Kuzey Kıbrıs'ı çok modern bir devlet olarak hayata katacağız. Yunanistan öncesinde şöyle konuşmuştu. Güney Kıbrıs Rum yönetimine ziyarette bulunan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Helenizm ağzıyla konuşarak Türk askerini işgalcilikle suçladı. Rum yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis ise Türk askerinin adadaki varlığı ile ilgili tehdit koşulları altında yapıcı bir diyalog beklenemeyeceğini söyledi. Doğu Akdeniz'de gerilimi tırmandıran Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Güney Kıbrıs Rum yönetimine yaptığı ziyarette Rum lideri Nikos Anastasiadis'le bir araya geldi. Mitsotakis, stratejik dış politika hedeflerinin adadaki sözde Türk işgalini sona erdirmek olduğunu söyledi. Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis ise açıklamasında Mitsotakis'le Kıbrıs sorununu ve gayri resmi beşli konferans konularını görüştüklerini belirtirken, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri tarafından yapılacağı öngörülen gayri resmi beşli konferansa katılacaklarını yineledi. Anastasiadis, arzu edilen çözüm temeline ilişkin görüşlerinin net olduğunu, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları ve Avrupa Birliği normları çerçevesinde çağ dışı kalmış garantörlük sistemiyle Türk askerinin adadaki varlığını sona erdirecek ve dönüşümden sonra oluşacak yeni oluşumun fonksiyonelliğini sağlayacak bir çözüm arzu ettiklerini ifade etti. Kıbrıs sorununun çözümü çabalarında yapıcı bir diyaloğun gerçekleşebilmesi için iyi bir ortamın olması gerektiğini kaydeden Anastasiadis, tehdit koşulları altında yapıcı bir diyalog beklenemeyeceğini söyledi. Anastasiadis, uygun ortamın sağlanabilmesi için Türkiye'nin katkısının gerekli olduğunu da iddia ederek, Avrupa Birliği'nin de Kıbrıs sorununun çözümü çabalarına daha etkin katılımını ve dayanışmasını beklediklerinin altını çizdi. Mitsotakis'in kendisine Yunanistan'la Türkiye arasındaki müzakereler hakkında geniş bilgi aktardığını da ifade eden Anastasiadis, bölge ülkelerinden yetkililerin katılacağı bölgesel bir toplantıdan bahsederek daha fazla ayrıntı vermek istemediğini dile getirdi.
Diğer yandan sırf Türkiye düşmanlığı yapmak için Rus basını tarafından ortaya atılan cılız iddiaları aldayıp pullayan ve manşete taşıyan Yunan To Vima gazetesi haberinde Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sistemlerini kopyalamak için büyük çaba gösterdiğini iddia etti. Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı Fransa'yı yanına çekmek için milyarlarca euro harcayarak on sekiz adet Rafale jeti alan Atina yönetimi, Ege ve Akdeniz'de hava üstünlüğünü ele geçirmek için de Amerika Birleşik Devletleri'nden F otuz beşleri istemişti. iki bin yirmi Eylül'ünde Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, on bir buçuk milyar euroluk savunma programıyla önümüzdeki beş yıllık dönemde Yunan ordusunun modernizasyonunun hedeflendiğini açıklamıştı. Bu program kapsamında dört yeni fırkateyn alımı, dört fırkateynin modernizasyonu, dört donanma helikopteri, karadan havaya füzeler, İHA alımı, Fransa'dan on sekiz adet Rafale alımı ve F on altı savaş uçağı filosunun iki bin yirmi yediye kadar modernizasyonu planlanıyor. Yunan hükümetinin F otuz beş alımı isteği de var. Atina yirmi dört adet F otuz beş savaş uçağı satın almak üzere Kasım ayında A B D'ye niyet mektubu göndererek resmi başvuru yapmıştı. Ayrıca tam zamanlı görev yapacak on beş bin profesyonel askerin beş yıl içinde orduya alınması öngörülüyor. Hemen hemen her gün manşetleri Türkiye'nin süslediği Yunanistan'da günün en çılgın haberi ise To Vima gazetesinden geldi. Rusya'daki bazı internet sitelerinde yer alan haberleri kaynak göstererek haber yapan To Vima, Türkiye'nin satın aldığı S dört yüz füze savunma sistemini kopyalamaya çalıştığını ileri sürdü. Moskova'nın Ankara'dan gelen teknoloji transferi teklifini kabul etmediğini savunan To Vima, Türkiye'nin daha önce de Çin'in füze sistemini kopyalamayı denediğini ancak başarısız olduğunu iddia etti. Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S dört yüz savunma sistemleri konusunu Hürriyet gazetesine konuşan Hulusi Akar, Yunanistan'ın Girit Adası'nda bulundurduğu S üç yüz hava savunma sistemlerini örnek verdi. Akar, Varşova Paktı üyesi olup sonradan NATO'ya katılan birçok Avrupa ülkesinde hala Sovyet döneminden kalma silah sistemlerinin olduğunu vurgulayarak, Varşova Paktı üyesi olup sonradan NATO'ya katılan birçok Avrupa ülkesinde hala Sovyet döneminden kalma silah sistemleri var. Bu silahlar da pekala NATO içinde sistemde tutuluyor. Biz de bunu söyledik. Girit'teki S üç yüzlerde nasıl bir model kullanılıyorsa bunu müzakereye açığız dedik, dedi. Yaşanan ekonomik krize rağmen silahlanma yarışına girerek Türkiye ile gerilimi artırmaya devam eden Yunanistan, büyük bir ekonomik krizle pençeleşiyor. Askerlerin altı aydır maaş alamadığı gerçeğinin ortaya çıkmasının ardından bugün de halkın bedava yemek için metrelerce uzunluktaki kuyruklar oluşturduğu ortaya çıktı. Yunanistan'daki ekonomik kriz giderek derinleşiyor. Türkiye ile gerilimi artıran Yunan yönetimi, silahlanma yarışına ayırdığı bütçeyi halkına ayırmazken bu durum tepkilere neden oluyor. Özellikle halk nezdinde aykırı seslerin yükselmeye başladığı bu dönemde halkın refah seviyesinin ne duruma geldiğini gösteren çarpıcı bir fotoğraf ortaya çıktı. Yunanistan'da bir tabak bedava yemek için kilometrelerce kuyruk oluştu. Oluşan manzarayı eleştiren Selanik medyasından T E S nokta G R, Selanik'te yoksulluk mahvediyor. Korona döneminde bir poşet yemek için kuyruklar oluştu. Kriz derinleşiyor başlıklarıyla Atina yönetimini eleştirdi. Ekonomik krize rağmen Türkiye'ye karşı silahlanmayı sürdüren Yunanistan'ın Selanik kentinde vatandaşlar bir tabak bedava yemek için uzun kuyruklar oluşturup dakikalarca ayakta bekledi. Selanik'in Polihni semtindeki bir restoran sahibi bedava yemek kampanyası başlattı. Bedava yemeği duyan onlarca kişi metrelerce kuyruk oluşturdu. O anları görüntüleyen Selanik medyası Atina yönetimini Selanik'te yoksulluk mahvediyor. Korona döneminde bir poşet yemek için kuyruklar oluştu. Kriz derinleşiyor başlıklarıyla eleştirdi. Yunanistan'da Meriç sınır bölgesindeki askeri birliklerde görev yapan askeri birliklerin altı aydır maaş almadığı ortaya çıkmıştı. Birliğin Yunan Meclisi'ne gönderdiği mektupla ortaya çıkan bu gerçek tartışmalara neden olurken yapılan yazılı açıklamada Meriç sınırındaki güvenlik bölgesi kapsamı içindeki askerler altı aydan fazla bir süredir kendilerine ödeme yapılmıyor, gereği yapılmalı ifadeleriyle Atina yönetimine tepki gösterilmişti. Öte yandan Yunanistan iki bin yirmi savunma bütçesi kapsamındaki silahlanma payını geçen yıla göre beş kat artırarak iki buçuk milyar euroya yükseltti. Yunanistan parlamentosunda yapılan oylama oturumunda savunma bütçesinin de yer aldığı iki bin yirmi bir devlet bütçesi kabul edilmişti. Ülkenin savunma bütçesi beş nokta kırk dokuz milyar euroya yükseltilirken, savunma bütçesi dahilindeki silahlanma harcamaları için ayrılan paysa iki buçuk milyar euroya çıkartılmıştı. Yunanistan geçtiğimiz aylar içerisinde Türkiye'ye karşı yürüttüğü askeri anlaşmalarla çokça gündeme gelirken, en son Fransa ile on sekiz adet Rafale tipi savaş jeti satın alımı gerçekleştirilmişti. Alımı gerçekleştirilen jetlerle Fransa-Yunanistan, Sycros iki bin yirmi bir tatbikatı gerçekleştirmişti. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.